Mutlu günler efendim. 13 Ocak Perşembe günü saatlerimiz 15'i gösteriyor. Paranın yönünde birlikteyiz. Bir saat boyunca birlikte olacağız ve Türkiye'nin gündemindeki önemli konuları konuşacağız. Bugün yüksek topuklarda çok önemli iki konuğumuz da var. Başlıyoruz.
18 aydır yükselişini sürdüren sanayi üretimi yıl sonu büyüme rakamı için hangi sinyali veriyor? ÖTV matrahında yapılan düzenleme ekonomik aktiviteyi nasıl etkiler? Kadınların iş hayatına katılımı için hangi projeler hayata geçiyor? Kadınlar e-ticarette en çok hangi alanlarda söz sahibi? İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Hepşen, Projehane Kurucu Başkanı Pervin Ersoy ve Projehane Kurucu Ortağı Bilge Kuru A Para'da anlatacak.
Önce günün öne çıkan önemli başlıklarını getirelim ekranlarınıza.
Sanayi üretimi endeksindeki artış güçlü seyrini sürdürüyor. Endeks Kasım'da aylık bazda %3,3, yıllık bazda %11,4 artış gösterdi. Böylece sanayi sektörü yıllık bazda aralıksız büyümesini 18 aya çıkarmış oldu. Türkiye bu alanda geride bıraktığımız ay Singapur'dan sonra dünyada en çok artış gösteren ülke oldu. Perakende satış hacmi ve ciro endeksinde yükseliş Kasım'da da devam etti. Perakende satış hacmi yıllık %16,3, toplam cirolarda yıllık %60,4 artış gösterdi. Otomobil satışlarından alınan özel tüketim vergisine matrah düzenlemesi geldi. %45 ÖTV içeren alt limit 92 bin liradan 120 bin liraya, %80 ÖTV içeren üst limit ise 150 bin liradan 200 bin liraya çıkarıldı. Ayrıca %60 ve 70'lik iki yeni dilim eklendi. Yapılan düzenleme sonrası sıfır otomobillerin fiyatında %3 ile %16 arasında indirim gerçekleşmesi bekleniyor. İhtiyaç sahiplerine doğalgaz yardımı verilmesine ilişkin çalışmalar hızlandı. Desteğin kimlere, hangi oranda, ne şekilde yapılacağına ilişkin farklı hesaplamalar yapılıyor. Zira destek miktarı iklim şartlarına, konutun büyüklüğüne ve hanede yaşayan kişi sayısına göre değişiklik gösterecek. İlk ödeme ise Mart ayında yapılacak. Dünya Altın Konseyi altın görünümü raporunu yayınladı. Rapora göre kısa vadede altın fiyatı merkez bankalarının sıkılaştırmalarına tepki verirken koruma faktörü olarak altına talep artacak.
Evet, ekonomide önemli gündem maddeleri var. Elbette konuşacağız. Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu bizimle olacak. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkürler Özlem Hanım. Sağ olun.
Hocam şimdi öncelikle bir kere sesim yüzünden özür dileyeyim. Malumunuz grip salgını var. Bende de biraz ses bozukluğu var. Herkesten, özellikle sizin kulaklarınızdan <laughs> özür dileyerek başlayayım.
Rica ederim. Çok geçmiş olsun tekrar.
Çok teşekkürler. Hocam şimdi tabii ekonomide önemli gelişmeler oluyor ama biz dilerseniz sanayi üretiminden başlayalım. Aylık %3,3'lük, yıllık %11,4'lük bir artış var Kasım'da ve sanayi artışıyla Türkiye dünyada ikinci sırada. Bu bize neyi gösteriyor? Nasıl bir fotoğraf bu?
Yani aslında çok şaşırtıcı değil. Siz yayında da geçti. 18 ay sanıyorum üst üste gelen bir artış var. Türkiye ekonomisinin pandemi döneminde lokomotifi sanayi üretimi ve ihracat oldu. Bunu Kasım ayı rakamlarında da tekrar teyidini görmüş olduk. Bir miktar beklentilerin üzerinde de, yani bu gücünü koruduğunu da gösteriyor. Ekim ayı, yani yılın son çeyreğinde 8-8,5 civarıydı. Kasım ayında gelen rakamla birlikte %10 civarında bir sanayi üretimi son çeyrekte var gibi görünüyor. Aralık'ta tabloyu çok değiştirmeyecektir muhtemelen, biraz azalsa bile. Yani bu da ekonominin son çeyreğinde de %7'ler üzerinde bir büyüme olabileceğini, yıllık büyümenin de 11'lere yaklaşabileceğini, yani 10,5'un da üzerine çıkabileceğini işaret ediyor gibi şu anda. Bu açıdan önemli, yani Türk sanayi ihracat önemli bir artış gösterdi bu süreçte. Büyük bir dış talep var ve buna da yetişmeye çalışan bir sanayi var. Bu anlamda hani pandemi döneminde Türkiye ekonomisindeki en önemli değişim sinyalleri ve bundan sonrası, çünkü çok ciddi talep olduğu için kapasitesini arttırması gereken, ölçeğini arttırması gereken bir sanayi sektörümüz var şu anda. Bunu da gerçekleştirmek için gerekli desteği herhalde sağlamamız gerekiyor.
Şimdi hocam büyüme dedik. Sanayi tabii öncü göstergesi. Büyüme önemli ama bir yandan da dünyadaki iki önemli sorun da aslında 2021 yılındaki 2022'ye de aslında bu taşındı. Birisi büyüme, birisi enflasyon. Türkiye büyüme açısından bu noktada bir sıkıntı çekmeyecek gibi görünüyor ama enflasyon konusu önemli. Dün de Erdoğan'ın açıklamaları vardı. Kur gibi enflasyon üzerinde de şişkinlik var dedi. Nasıl değerlendirirsiniz?
Yani enflasyon dediğiniz gibi maalesef oldukça yüksek seviyelerde ve önümüzdeki birkaç ayda da artışını sürdürecek gibi görünüyor. Çünkü hani buna yol açabilecek işte ücret artışları, elektrik, doğalgaz, enerji fiyat artışları, yani birçok faktör var. Kritik nokta Mart, Nisan sonrası bu zirvelere yaklaştıktan sonra geri dönüşü sağlamak gibi görünüyor. Bu açıdan evet, Türkiye'nin büyümesini sürdürülebilirliği açısından, makroekonomik istikrarı açısından gerçekten enflasyonla mücadele çok öncelikli olması gereken bir unsur görünüyor. Yani bunun olması için yani bu politikaların ben de doğru olduğunu düşünüyorum. Hani buna yönelik enflasyonla mücadelenin öncelikli olmasının doğru olduğuna ben de inanıyorum. Hani bununla ilişkinde aslında belki tek bir politika değil, çok kapsamlı bir politikaya da ihtiyacımız var. Para politikası, maliye politikası, gelirler politikası, yani birçok ayağı var bunun. Belki o açıdan da kapsamlı bir dezenflasyon programı gibi bir şeyde çabada gerekebilir gibi görünüyor.
Şimdi bu noktada aslında kur korumalı TL mevduatındaki yeni avantajları da konuşmak gerekir belki hocam. Özellikle getirilen vergi avantajı nasıl etkiler?
Yani bu tabii şu anda özellikle Türkiye'de enflasyona yol açan en önemli faktör olan döviz kurlarında istikrara yönelik çeşitli paketlerin geldiğini görüyoruz. Bu anlamda baktığımızda döviz tevdiat hesaplarında bireysel yatırımcının talebini en azından şimdilik azaltmış ya da durdurmuş bir tablo görünüyor. Burada ikinci ayağı bu şirketlerin döviz talebini kesmek veya buradaki fazla talebi ortadan kaldırmaya yönelik bir adım gibi okumamız lazım bunu da. Burada şirketlerin dövize ihtiyacı var. Yatırım yapmaları gerekiyor, kapasite arttırımına gitmeleri ya da işletme sermayelerini sürekli ayakta tutmaları gerekiyor. Bu açıdan ama tabii kurla ilgili kaygı olduğu zaman firmalarda bu döviz talebini canlı tutuyorlar. Bu anlamda atılan yeni adım, planlanan adımlar özellikle firmaların ihtiyacı olmadığı durumdaki döviz fazlasını TL'de tutması buradaki bir döviz talebini de azaltmaya yönelik görünüyor. Bunun etkisi olur diye düşünüyorum. Tabii çünkü önemli bir avantaj, vergi avantajı sağlamak, üstelik dövize de endeksleyerek bu TL mevduatı sağlamak önemli oranda Hem firmalara bir mali yükünü azaltan hem de riskini azaltan bir unsur görünüyor. Tabii burada kritik nokta şu, hani bu 3 aylık, 6 aylık dönemler, o dönemler sonunda bu talep tekrar ortaya çıkabilir. Tabii bunu da sürekli karşılamak bütçeye başka yükler getirecektir. Zaten diğer bireysel mevduatlarda da böyle bir risk söz konusu. O açıdan da yani enflasyonun bir an önce inmesi, döviz talebinin azalması, kurda istikrarın sağlanması son derece önemli görünüyor. Önümüzdeki dönemlerde de istikrar, makroekonomik istikrar açısından.
Evet hocam, hazır maliye kısmından da bahsetmişken aslında otomobil satışlarından alınan özel tüketim vergisine matrah düzenlemesi de geldi. Ve sıfır otomobillerin fiyatında %3 ila %16 arasında bir indirim beklentisi var şimdi. Ekonomik aktivite nasıl etkilenir bu tip kararlarla?
Tabii otomotiv, konut bunlar öncü sektörler. Yani bu sektörlere yönelik, bu sektörlerdeki canlanma başka sektörleri de harekete geçirebilecek bir niteliktedir. Bu açıdan baktığımızda Türkiye'de çok yükselen otomotiv fiyatlarında bir gerileme olması taleple ilgili elbette bir hareketlenme getirebilir. Ama tabii buradan tam resmi de görmemiz lazım. Ne kadar büyüklükte bir araç talebi etkilenecek? Buna da bakmamız gerekiyor. Bir artı etkisi olur. Ama tabii çok yüksek fiyatlara ulaştığı için bunu biraz zamana yayarak işte ücretler, belki kurda istikrar gerçekleşebilirse, enflasyon düşüşü sağlanabilirse yıl içinde, zaman içerisinde tüketici de kendi bütçesini ayarlayarak bu talebi belki daha fazla hayata geçirebilecektir. Ama elbette hani fiyat indirimleri her zaman bir etki gösterir. Özellikle o segmente yönelik araç talebinde bu da muhtemelen ortaya çıkacaktır.
Hocam tabii şimdi sadece Türkiye'yi konuşmak doğru olmaz bütün bu fotoğrafı ortaya koyabilmek için. Bir yandan da özellikle dünyada, Amerika'da da çok ciddi rakamlar ortaya çıkıyor. Dün mesela 40 yılın en yüksek enflasyonu geldi Amerika'da. Şimdi bir yandan da Amerika'da Fed faiz artışlarından bahsediyor. Bir yandan tabii parayı da kesmeye, para kaynaklarını da aslında muslukları da kısmaya çalışıyorlar. Ama bir yandan da Çin tarafına baktığınızda da tam tersi bir tablo ortada gibi görünüyor. Hem enflasyon açısından hem faiz indirimi açısından hem de bir yandan da tabii para musluklarını daha da çok açmak konusundaki eğilimleri açısından. Nasıl bir fotoğraf var dünyada? Özellikle Amerika'dan başlayarak değerlendirirseniz sevinirim.
Tabii bizim açımızdan Çin'deki tablo daha çok büyümemiz, dünyanın büyümesi anlamında bize etkisini gösterebilecek bir unsur. Ama Amerika'daki gelişmeler sermaye hareketleri kanalıyla da, tabii büyüme kanalıyla da dünyayı etkileyebilecek bir unsur ama özellikle ilk bakışta sermaye hareketleri anlamında. Amerikan ekonomisinde şu anda büyümeyle ilgili çok kaygı duyacak bir tablo yok görünüyor. Yani istihdam, işsizlik, iç talep, büyüme oranları dördüncü çeyrekte Amerika yine %6,8 civarında büyüyecek görünüyor öncü göstergelere göre. Yani 10,5 milyon yeni açılmış iş var. Buna karşın 6,5 milyon işsiz var. Yani her bir çalışana 1,5 iş var gibi gözüküyor. Tabii onlar birbiriyle meç etmiyor, tam örtüşmüyor ama sorun olmadığını gösteriyor. Şuna gelmek istiyorum. FED bu tablo karşısında daha da kendine güvenini arttırmış görünüyor. O yüzden de daha piyasa tabiriyle şahince mesajlar veriyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde Fed'in 3 belki 4 faiz arttırımını, önce tahvil alımını bitirip sonra fazla parayı çekmesini başlatmasını beklemek çok yanıltıcı olmaz. Tabii piyasalar bu hareketleri bekliyordu. Beklediğinden biraz daha hızlı ve biraz daha sert olabilir. Bu konuda tam emin değil piyasa ama zaman içerisinde bu konudaki görüş de netleşecek. Bence beklentisinin ötesinde bir sıkılaşma gelecek gibi gözüküyor. Böyle dönemler önceden fiyatlanır. Yani o sıkılaşma beklenenden öte sıkılaşma gelmeden etkisini daha erken gösterir. Biz bunu geçtiğimiz yıllarda da gördük. Yani mesela şu anda Fed'in 2-3 faiz arttırımı bizde sonbahar aylarında, geçen yılın hatta ortalarından itibaren fiyatlara girmişti. Ama işte 4 faiz arttırımı, parayı erken çekmek, ne miktarda çekeceği gibi soruların yanıtları netleştikçe fiyatlamalarda bunun yansımasını görürüz. Bu tabii genelde yani dün rakamdan sonra dolar biraz zayıfladı ama ben doların çok zayıflayacağını zannetmiyorum. Önümüzdeki günlerde mesela bugün tekrar 10 yıllık tahvil faizleri yukarı hareketlenmeye başladı. Dolar, euro dolar endeksi de doların lehine, dolar endeksi de doların lehine tekrar döner diye düşünüyorum. Bu tabii bir miktar gelişmekte olan ülkeleri, bizim gibi ülkelerde de çapraz etkisi olacak. Kurlara o dönemlerde bir miktar baskı yapacak unsur olabilir. Ama Türk lirası oldukça değer kaybetmiş olduğu için yani bu tür etkiler, dışarıdan gelecek etkiler önümüzdeki dönemde daha sınırlı olabilir. Yani daha çok iç dinamikler bizim finansal piyasalarımızda etkili olacak gibi görünüyor şu anda.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hocam değerlendirmeleriniz için.
Evet. Ben de teşekkür ediyorum.
Profesör Doktor çok teşekkürler.
İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu, Piri Reis Üniversitesi öğretim üyesi bizimleydi. Ve tabii tüm bu konuları konuşurken yeni bir dönemin başladığı bir alan da bireysel emeklilik sistemi. Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu bireysel emeklilik sisteminin yeni reformlarla daha avantajlı ve esnek hale geldiğini söyledi. Detayları izleyelim haberimizde.
2021 yılı sonunda 13,3 milyon katılımcıya ve yaklaşık 250 milyar fon büyüklüğüne ulaşan bireysel emeklilik sistemi yeni reformlarla daha avantajlı ve esnek hale geliyor. Mecliste kabul edilen Bireysel Emeklilik Tasarruf ve Yatırım Sistemi Kanunu'nda yapılan değişikliklerle ilgili açıklama yapan Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu, bireysel emeklilik sistemi yeni reformlarla tasarruf havuzuna dönüşüyor dedi. Kurum yapılan değişikliklerle hem katılımcıların bireysel emeklilik sisteminde devamlılığını sağlayacak hem de sisteme yeni girişleri teşvik edecek önemli yeniliklerin getirildiğini bildirdi. Yeni kanun düzenlemesi neticesinde tüm BES katılımcılarını sevindiren en önemli yeniliklerin başında devlet katkısı oranının %25'ten %30'a yükseltilmesi geliyor. Getirilen önemli düzenlemelerden bir diğeri ise otomatik katılım sistemine katılmak istemesine rağmen giremeyen çalışanları ilgilendiriyor. Artık 45 yaşını aşan çalışanlar da talep etmeleri halinde OKS'ye katılabilecek. Böylelikle yaş kısıtlaması olmaksızın tüm çalışanlar otomatik katılım sisteminin avantajlarından faydalanabilecek. Katılımcıların sistemde devamlılığını sağlayacak iki önemli yenilik de kısmi ödeme alma ve temlik imkanlarının getirilmesi oldu. Yeni düzenlemeye göre katılımcılar nakit ihtiyacını karşılamak üzere sistemden çıkmak zorunda kalmadan birikiminin %50'sine kadar olan tutarı çekebilme imkanına sahip olacak. Ayrıca yeni düzenlemede bankalardan kredi kullanırken BES sözleşmesi teminat gösterilebilecek.
Efendim tabii bugün önemli kararlardan birisi 2022 yılında sıfır araçlar için uygulanacak matrah limitlerinde değişiklikler yapıldı. Muhabirimiz Ahmet Tunan Şimşek'in de önemli bir konuğu var. Bu konuyu konuşacak.
Evet, otomotiv sektörünün uzun süredir talep ettiği, beklediği ÖTV düzenlemesi geldi. ÖTV oranı %45 olan araçlar için matrah limitinde değişikliğe gidildi ve ayrıca motor silindir hacmi 1600 santimetre küpe kadar olan otomobillerde 3 tane ÖTV dilimi vardı. %45, %50 ve %80'di. Şimdi %60 ve %70 oranları da eklendi. Yani ÖTV dilimi 3'ten 5'e çıkarıldı. Peki bunun araç satışlarına ve fiyatlarına etkisi ne olacak? Otostat Yönetim Kurulu Başkanı Alp Gülan'la konuşacağız. Alp Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Herkesin merak ettiği soruyla başlamak istiyorum. Bu değişiklik, ÖTV'de yapılan bu değişiklik, ÖTV dilimlerinin artırılması ve %45 ÖTV dilimindeki matrah limiti değişikliği ne anlama geliyor? Fiyatlara etkisi ne olacak?
Öncelikle %45'e kadar olan barem 92 bin liralık rakam 120 bine çıkartıldı. Biraz önce sizin de söylediğiniz gibi toplamda 3 tane barem yüzde şu anda 5 yüzdeye çıkmış oldu. 150 bin rakamı, yani vergilerden arınmış çıplak bedeli 150 bine kadar olan 120 ile 150 bin arasındaki araçlardaki ÖTV oranı %50 olarak devam ediyor. 50'den sonra 150 bini geçen her rakamda %80'e ciddi bir artış yapıyordu. Bu da muhtelif şekilde geçmiş dönemlerde de otomobil bayilerini de çok zor durumda bırakan, işte araçların satılmaması, saklanması gibi sorunları yaratıyordu. Şimdi 50 ile 80'in arasına 60 ve 70 baremleri geldi. Yani 150 bin liraya kadar vergilerden arınmış bedeli olan araçtaki %50'lik ÖTV bedeli 150'yi hemen geçip 175'e kadar olan arabalarda artık %60, 175 ile 200 arasında da 70 oldu. 200 bini aşan 1600 cc'nin altındaki arabalarda da %80 olarak devam edecek. Bu arada bazı özellikle Türkiye'de üretilen araçların hemen 155-156'ya geldiği zaman mal bedelinin, vergilerden arınmış mal bedelinin %80 ÖTV ile çarpılması anlamına geliyordu. Şimdi onlar %60'a geçmiş olacak.
Yani aslında 150 bin araç 1 lira bile arttığında %80 olarak uygulanıyordu.
Evet, bu birçok basında da konu olmuştu. Yani bir metalik araba farkıyla aracınız 150 iken metalik araba farkıyla 151 olduğunda 50 yerine 80 çarpanına geçiyordunuz. 30-35 bin lira ile 60 bin lira arasında fiyat farkları geliyordu arabaya göre. Şimdi araya 60 ve 70 konduğu zaman karşımıza şu çıkıyor. 152 bin liralık bir araba eskiden 80'e tabi iken şu anda %60'a tabi oluyor. Bu da ortalama hesaplara göre araba başına değişmek kaydıyla %11,5 gibi son kullanıcıya ÖTV'deki avantajın bir fiyat düzeltmesi anlamına geliyor.
Bu söylediğiniz rakam ortalama mı yoksa maksimum rakam mı?
Şöyle yaptığımız simülasyon itibariyle 151'e değişen bir arabadaki avantajı rakama döktüğümüz zaman son kullanıcıdaki yansıması %11,5, 11,7 civarına gelecektir. Bu son kullanıcının arabayı alış fiyatına etkisidir. ÖTV'deki indirim 60 ile 80 arasında %20'lik baremdir ama aracın mal bedelinin aynı kaldığını, diğer vergi, KDV'nin ve diğer vergilerin de sabit kaldığını düşünerek ÖTV'deki %20'nin son fiyata yansıması 11,5'lar, %11,5'luk bir fiyatın geri gelmesi anlamına geliyor. Bu tabii sektör için özellikle bazı ürünlerde, marka zikretmek istersek Egea'nın 1.3 dizelinde, Clio'nun benzinli otomatiğinde baremin üstüne çıkmasıyla 80 olan rakamlar Son kullanıcıya maliyeti çok arttırmıştı. Bu ürünlerde birkaç ürünü daha sayabiliriz burada. Fiyatın geri geleceğini görüyoruz. Bazı ürünlerde de %3, 3,5 civarında bir düzeltme olacağını görüyoruz. Sektör olarak bu sabah bu bilgiyi aldığımızdan beri bir değişik simülasyonları yapıyoruz. Sektörün durgunlaştığı bir dönemde iyi olacaktır. Çünkü biliyorsunuz seneye çok iyi başlamıştık 2021 senesinde. 1 milyonları konuşmaya başlamıştık. Sizde de röportajlarımız vardı. Daha sonra Haziran ayından sonra biraz ivme geriye döndü. Aralık ayı otomobilciler için çok önemli bir aydır. Geçtiğimiz Aralık ayı 62 binle son 10 senenin ortalamasının altında kapattı. Yani ivmede bir düşüklük vardı. Buna bir müdahale edilmesi bizler tarafından da son derece olumlu oldu.
Peki şimdi satışları soracağım ama şunu da sormak isterim fiyatlarla ilgili. Şimdi %11,5 dediniz. Maksimum ne olur peki bu rakam? Maksimum ne kadarlık bir indirim bekliyorsunuz?
Simülasyon bazında baktığımız zaman önümüzde iki ayrı gündem var. Gündemlerden bir tanesi 2022'ler henüz gelmedi. 2022'lerin bir tık yukarıda geleceği endişesi taşıyoruz. Çünkü biliyorsunuz gerek asgari ücretteki artışlar, gerek metaldeki artışlar nedeniyle ister Türkiye'de üretilsin, ister yurt dışından gelsin 2022 modellerin yeni fiyatta geleceğini görüyoruz. Böylece fiyat artık baz fiyat o kadar etken ki eskiden 148 bin liradan gelen araba şu anda 152'den gelirse tekrar 60'lık bareme çıkacağı için bu indirimin hepsini yansıtamayız. Ama biz bugün itibariyle şu an elimizdeki stokta 2021 model bir araba, dün gelen bir müşteriyle bugün gelen müşteri birebir aynı 2022 olmayan arabada %11,3, 11,4 civarı bir indirim elde edecek. Bu da devlete ödenen ÖTV'lerdeki avantaj itibariyle. Ama 2022'lerde sadece Türkiye'de değil, dünyada üretilen bütün araçlarda yeni bir fiyat farkı var. Bunun 3 sebebi var. Metal, üretim maliyetindeki artışlar, özellikle Avrupa'da Green Deal anlaşması yeni fabrika yatırımlarına sebebiyet verdi. Bu yeşile yönelik çalışmalarda araç maliyetlerini etkiledi. Bayiliğini yaptığımız çeşitli markalardan biliyoruz. 2022 ile 2021 arasında %10 gibi bir fiyat artışı, 10 ile 15 arasında bir fiyat artışı bekleniyor. Bizim sektör olarak beklentimiz ÖTV'deki ara baremlerin konması çok önemliydi. Ama oranların da 150'nin biraz daha nasıl %45'te 92'den 120'ye geldik. Ama maalesef o segmentte hemen hemen araba yok gibi. 150'lik rakamında en azından bir yeniden değerleme oranında yukarıya çekilmesiydi sektörün umudu. O yönde biraz mahzunluğumuz var ama öbür taraftan da 60'la 70'in konması stokçu tabir ettiğimiz, yani arabayı alıp bekletip ÖTV'nin artışını bekleyen grubunda artık öyle bir stokçuluk yapmayacağı anlamına geliyor. Bu işin mutlu olacağımız tarafı. Fiyatlardaki aşağı geliş bizleri mutlu etti ama dediğim gibi barem %150 binin bizim beklentimiz en az bir yeniden değerleme oranı da yukarıya çekilmesiydi. O fiyatlara daha kalıcı bir etki yapabilirdi.
Peki şimdi stokçuluğun da önüne geçecek bir uygulama dediniz. O zaman şunu sormak istiyorum. Şimdi fiyatlarda bir indirim bekleniyor bu yıl için ama stok durumu nedir şu anda? Araç bulunabilirliği nasıl?
Çipte biliyorsunuz geçen sene büyük bir çip krizi yaşandı tüm dünyada. Yarı iletken krizi. Herhangi en baz arabada bile 1000 ile 2000 arasında yarı iletken bulunuyor. Bu şöyle aşılmaya başlandı. Bir kısım yarı iletkenler arabaya konmamaya başladı. Bazı arabalar daha basic hale gelmeye başladı. Dünyadaki üretimde. İşte bazı ülkelerde start stop düğmesini artık devreye koymuyorlar. Artık radyo teypsiz arabaların geldiğine bile tanık oluyoruz. Bu işin bir kısmıydı. Ama diğer kısmı da yeni fabrikalar devreye girmeye başlıyor. Bizim sektör olarak öngörümüz ilk çeyrekte çip krizini daha az Mart sonuna doğru daha az hissetmeye başlayacağız. Haziran'a doğru da etkisi daha azalmış olacak. Çünkü herkes bir çözüm üretiyor. Özellikle güvenlikteki çiplere büyük bir kayma var. Amerika'da yapılan iki büyük fabrika devreye girecek. 2022'de de tamamen çip krizsiz bir dönem geçirmeyeceğiz. Ama 2021'e göre göreceli olarak etkinin biraz daha azalacağını tahmin ediyorum. Bu ayda yine fabrika tatilleri vardı. Türkiye'deki büyük bir üreticimizin tatili vardı. Mesela onlar yeni devreye girdiler. Ama hala araç bulunabilirliğinde sorun çözüldü demekten biraz uzağız.
Şimdi çip krizini ikinci çeyrek itibarıyla daha az hissedeceğiz dediniz. O zaman şunu sormak isterim. 2022 yılı beklentiniz nedir? Hem bu ÖTV düzenlemesini düşündüğümüzde hem de çip krizinin etkisinin azalacağını da düşündüğümüz zaman şimdi 2021 yılında 737 bin üzerinde bir otomotiv satışı gerçekleşti. 2022'de ne olur? Bu rakamı geçer miyiz?
Şöyle 737 dediğiniz gibi otomobil, hafif ticari, yani bizim bütün toplam pazarımızda biz 2015, 2016, 2017'de 1 milyonları görmüştük. 2018'de 610 bini, 2019'da 480 bini, 2020'de 750 bini gördük. Ötelenmiş bir talep var. Yani eğer bizim standardımız 1 milyon dersek zaten 1 milyon ötelenmiş bir talep var. Bunu belirleyecek bir iki kriter var. Bu son dönemde taşıt kredisi oranları çok arttı. Taşıt kredisi oranlarının artışı yani 1.6, 1.7'lerden 2.2'ler, 2.3'ler konuşuluyor. Biz bunun Şubat'tan sonra Mart'a doğru bunun da bir rayına oturacağını ve tekrar biraz geri çekileceğini umuyoruz. Sektör olarak beklentimiz 2021'in altında tamamlamayız diye düşünüyoruz. Ama milyonu hedefleyemiyoruz. Yine 750 bin, 775 bin arası bir toplam pazar beklentisi var. Ama biraz önce söylediğim gibi mesela ÖTV'deki baremin biraz yükseltilmesi bu adetleri bir anda 800'lerin üzerine çekebilirdi. Biz beklentimiz şu, direkt ÖTV geliri olarak en kuvvetli, her şeyin yasal olduğu çok önemli bir sektörüz. Bu sektör birçok çalışana da hizmet veriyor. Geçen sene itibariyle otomobilin dış ticaretinde 30 milyar dolara yaklaşıldığını görüyoruz. İç pazarımızın dinamik olması bizim ihracatımızı da çok etkiliyor. Önemli bir düzenlemeydi bizim için ama umarız ki sene içerisinde en azından 150 binlik baremin ki şu anda kilit 150 binde duruyor. 150 bin 1600 cc arabalarda çok belirleyici bir rakam oldu. O rakamın da tekrar Ekonomi ve Maliye Bakanlığı tarafından tekrar bir değerlendireceği umudu ve inancı içerisindeyiz.
Peki Alp Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Otostat Yönetim Kurulu Başkanı Alp Gülan'la birlikteydik. ÖTV düzenlemesinin araç fiyatlarına etkisini ve otomotiv sektörünü konuştuk.